Merhaba arkadaşlar. Deminki konunun bir önceki konunun devamı olan dünyada nüfusun alansal dağılışından bahsedeceğiz. Şimdi dünyada nüfus her yerde eşit bir şekilde dağılmış bir durumda değil. Niçin? Çünkü dünya nüfusu baktığınızda özellikle belli noktalarda odaklanmış ki bu noktaların belli özellikleri var ki bunlardan hemen bahsedelim. İkiye ayıracağız. Doğal özellikler ve beşeri özellikler gibi düşünebilirsiniz bunları. Nelermiş bunlar? Bir şekilde tek tek bakalım isterseniz. Doğal özellikler kendi kendine doğada var olan ve insanların bu bölgeleri tercih etmesine, burada yaşamayı tercih etmesine sebebiyet veren özellikler gibi düşünebilirsiniz. Gibi tahmin edebileceğiniz birçok özellik. Ki bunların en başında tabii ki de iklim geliyor. İklim şartları ne kadar elverişliyse o kadar çok da ne diyebilirsiniz? İnsanlar bu bölgelerde yaşamayı tercih ediyorlar. Ki özellikle insanların yaşamayı en çok tercih ettikleri bölgeler baktığınızda aslında orta kuşak çevresi gibi düşünebilirsiniz. Şu an haritada da mesela görebilirsiniz. <clears throat> Özellikle orta kuşak çevresi çok fazla yoğunlaşmış. Mesela bu kuzey yarımkürede orta kuşak çevresi gibi düşünebilirsiniz. Onun için mesela bak çöller civarında çok nüfusluk yoktur veya tam ötesi noktalar gibi diyebileceğimiz kısımlarda genel şekilde dünya çok fazla kalabalık değildir. Buradaki amaç insanların daha rahat yaşayabileceği bir ortam, sıcaklık olsun, yağış durumu olsun gibi durumlar vardır ki insanların en az yaşadığı yerler genellikle çöller, kutuplar ve yağmur ormanlarıdır. Yani aşırı sıcak ve nemsizlik, aşırı soğuk ve nemsizlik, aslında yağışsızlık daha ziyade, aşırı sıcak ve yağışsızlık ve nemsizlik, aşırı soğuk ve yağışsızlık, aşırı sıcak ve aşırı yağışlar ve aşırı nemlilik. Bu da çok fazla aşırı olması da tabii sıkıntıya sokuyor. Buralarda insanın yaşamını olumsuz yönde etkileyebiliyor. Diğer etmenlerden bir tanesi yeryüzü şekilleri. Yeryüzü şekillerine baktığınızda insanların ne kadar çok engebeyse o kadar çok yaşamasını zorlaştıran durumlardan bir tanesidir. Onun için ki ondan dolayı ki en fazla dağlık bölgelerde insanların sıklıkla seyrek yerleştiği alanlar gibi düşünebilirsiniz. Mesela Alp Dağları, Himalaya Dağları, Tibetler vesaire gibi alanları çok rahatlıkla söyleyebilirsiniz. Toprak yapısı da toprağın verimli olan bölgeler genellikle daha dikkat çekiyor ki özellikle büyük nehirlerin etrafındaki bölgelerde genellikle verimli topraklar bulunduğu için insanlar ilk önce buraları tercih etmiştir. Onun için verimi düşük çöl, tundra gibi topraklar pek tercih edilmemiştir gibi de diyebilirsiniz bu anlamda. Karaların ve denizlerin dağılışı, insanlar tabii ki de özellikle baktığımızda dünya nüfusunun önemli bir kısmı deniz kıyısında yaşaması önemlidir ki. Çünkü denize uzak yerlerde çok büyük, abartılı büyük şehirler yok. İstisna birkaç şehri saymazsak diyebilirsiniz ki özellikle aklımıza gelen birkaç başkent, yani Moskova, Paris gibi birkaç başkenti saymazsak genel anlamda baktığımızda çok büyük şehirlerin hepsi deniz kıyısında kurulmuş durumdadır. Ki bundan dolayı da Kuzey Yarımküre'de karalar daha fazla yer kapladığı için de ancak Kuzey Yarımküre'de daha fazla ne diyebilirsiniz? Karaların dağılışından fazladan dolayı nüfus da oralarda daha fazladır diyebilirsiniz. Su kaynaklarının bolluğu, su kaynaklarının bolluğuna baktığımızda özellikle büyük nehirlerin etrafında veya verimli su kaynaklarının nehir olmasına gerek yok. Göller de olabilir. Ve buraların etrafında özellikle nehirler ama bunların göllerin etrafında olabilir. Buralarda insanlar yerleşmişlerdir ki kendi tarımsal ihtiyaçları olsun, genellikle günlük veya ekonomik anlamda kendi ihtiyaçlarını karşılayabilmek için bazı su kaynaklarının ihtiyaçları vardır ki bunlar da dünyanın en çok yerleşilen alanları gibi düşünebilirsiniz. Şimdi insanların sahip olduğu beşeri faktörlerden bahsetmemiz gerekirse, yani insanların sağladığı faktörler, mesela tarihi faktörler, insanın bir yerde yaşamayı tercih etmesinin sebebi tarihi, kültürel değerleri gibi düşünebilirsiniz. Yani eskiden atalarının orada yaşamış olması gibi düşünülebilir ki bunların bazıları en eski kültürler, mesela Nil Havzası civarı, Mezopotamya civarı, Hint ve Çin medeniyetlerinin kurulduğu yerler. Yani çok eski zamanlardan beri oldukları için buralar genellikle halihazırda bile yoğun nüfuslu yerlerdir diyebilirsiniz. Tarımın iyi olması ki kısmen toprağa ve suya bağlıdır, iklime de bağlıdır tabii. Bunlarda da genellikle bunun çok fazla olması ne diyebilirsiniz? Buralarda yerleşimin çok aşırı bir şekilde bulunmasına sebebiyet vermiş gibi söyleyebilirsiniz ki bundan dolayı en verimli alanlar genellikle çok aşırı bir şekilde nüfuslanmıştır. Tarımın iyi olduğu yerler, genel şekilde sanayinin iyi olduğu yerler de nüfuslanmıştır ki özellikle sanayi devrimi sonrasında özellikle Batı Avrupa, Doğu Amerika'nın kuzey, yani Kuzey Amerika'nın neredeyse tamamı ama özellikle Doğu kısımları, New York, Boston civarları, Doğu Asya, bu Çin, Japonya, Kore civarlarını özellikle söyleyebilirsiniz. Bunların sanayisinin gelişmiş olması da bu yönde etkilidir diyebilirsiniz. Madencilik, bazı şehirler vardır ki sırf madencilik yüzünden yoğunlaştırılabilir ki Almanya'daki Ruhr bölgesi, ABD'deki Apalaş kömürleri vesaire gibi buraları söyleyebilirsiniz. Buralarda aynı şekilde böyle bir özellikleri var. Turizmsel anlamda ön plana çıkan şehirler var ki bazı ülkeler inanılmaz bir şekilde sırf turizmden nüfuslarını sağlıyorlar. Veya bazı şehirler var ki sırf şeye odaklanmışlardır. Ne diyebilirsiniz? Turizme odaklanmışlardır diyebilirsiniz. Hiçbir turizmsel değeri olmayan yerler zaten çok da önemli değildir. Turizmsel değeri olabilmesi için zaten ya ikliminin ilgi çekici ya da kültürünün ilgi çekici olması gerekir. Ulaşım, genel şekilde ulaşım yollarının orta yerinde kritik bir noktada bulunması da gene aynı şekilde ona bir avantaj sağlayacaktır diyebilirsiniz bu anlamda. Özellikle baktığınızda yani hem deniz hem kara hem demir yolu gibi birçok hatta sahip olan şehirler veya ülkeler daha ziyade daha yoğunlaşmış durumdadır. Bunu çok rahatlıkla söyleyebiliriz. Şimdi baktığımızda ticaret de aynı şekilde çok önemli. Ticareti iyi olan ülkeler veya bölgelerde aynı şekilde ne diyebilirsiniz? Zaten sanayi iyiyse ticaret de iyidir dolaylı olarak. Ulaşım iyiyse ticaret iyidir. Ticaret iyiyse ulaşım iyidir gibi dolaylı olarak söyleyebilirsiniz bu anlamda. Bunlara bakabiliriz. Bundan dolayı da ticaretin iyi olduğu yerlerde genellikle ne diyebilirsiniz? Nüfusun fazla olduğu yerler. Mesela Singapur sırf ticaretten gelişmiş bir şehir gibi de örnek olarak verilebilir.
Aritmetik nüfus yoğunluğu denilen bir nüfus yoğunluk şeklimiz var. Bu daha ziyade şöyle söylemek gerekirse bir bölgenin büyüklüğüyle o bölgenin içerisinde yaşayan insan sayısının birbirine bölümünden ortaya çıkan bir sonuç. Yani örnek veriyorum, toplam bir sayı var. Diyelim ki mesela şuradaki örnekte A bölgesinde toplamda kilometre kareye 8 kişi düşmüş. Burada kilometre kareye 24 kişi var. Demek ki yoğunluk açısından B daha yoğun olduğunu çok rahatlıkla görebiliyoruz. Yani 3 katlık bir fark, bir yoğunluk olduğunu çok rahatlıkla söyleyebiliriz. Aritmetik nüfus yoğunluğu tekrardan söylemiş olayım. Toplam nüfusun yüz ölçümüne bölünmüş olması. Yani sadece nüfusun sayısını bilmek yeterli değil. Nüfus yoğunluğu bilmek için ayrıca ülkenin büyüklüğünü de bilmek gerekiyor. Burada bir sorumuz var. Buna bakalım isterseniz. Aşağıda bir ülkeye ait 4 bölgenin nüfus yoğunlukları ile yüz ölçümleri verilmiş. Bu tablodaki bilgilere göre aşağıdaki hangisi söylenemez gibi bir ifademiz var. Aritmetik nüfus yoğunluğu bu ülkenin sadece 5 kişiymiş. Yüz ölçümü de 150 bin kilometre kare. Aritmetik nüfus yoğunluğu kilometre kareye 150 kişi düşüyormuş ve yüz ölçümü de o ülkenin 40 kilometre kare. Ve burada iki tane aritmetik nüfus yoğunluğu eşit olmasına rağmen yüz ölçümleri eşit olmayan iki tane de ülke var. Hemen bunlara bakalım. 1 numaralı bölgenin nüfusu 3 numaralı bölgeden daha fazladır gibi bir oran çıkarmış. Şimdi bunu kıyaslayalım. 1 numaralı nüfusu direkt bilmiyoruz ama nüfus yoğunluğunu biliyoruz. Yani 150 bin kilometre karelik bir alanda kilometre kareye 5 kişi düştüğünü söyleyebilirsiniz. Kilometre kareye bu kadar düşüyorsa o zaman bunu 1000 ile çarparsanız 5000 gibi bir sayıya ulaşırsınız. Burada aynı şekilde ne diyebilirsiniz? Bu şekilde bu hesabını yapabilirsiniz aslında mantık olarak. Aynı şekilde burada da bir hesap yapmamız gerekirse toplamda 70 bin kilometre karelik bir alanı var şey içerisinden bakarsanız. Bu anlamda baktığınızda kilometre kareye toplam alanı 70 bin kilometre kare ise kilometre kareye 50 kişi düşüyorsa 50 çarpı 70 artı 1000 gibi bir sayı da yapabilirsiniz. Bu anlamda da bu şekilde buna ulaşılabilir. Buna baktığımızda 1 numaralı bölgede nüfus ve diğer bölgelerden daha azdır. Buna baktığımızda bir önceki söylenebiliyordu. Bir numaralı bölgede nüfus diğer bölgelerden daha azdır. Baktığımızda genel anlamda çok rahatlıkla bunu söyleyebiliriz. Çünkü nüfus yoğunluğu inanılmaz az. Ne kadar çok büyük olsa bile, yani kıyaslasanız bile bundan mesela 3 numaralı olanın 2 katı gibi ama nüfus yoğunluğu 10'da 1'i kadar. Bundan dolayı nüfusun 5'te 1 oranla daha az olduğunu çok rahatlıkla söyleyebilirsiniz. 2 ve 3 numaralı bölgenin toplam nüfusları aynıdır. İşte bunu söyleyemeyiz. Tamam, nüfus yoğunlukları aynıdır ama yüz ölçümleri aynı olmadıkları için büyük ihtimal nüfus miktarı açısından baktığımızda 3 numaralı olandaki ülke daha kalabalık olacaktır. Bundan dolayı cevabımız 3 olacaktır. Yani 2-3 pardon, burada 2-3'ün aralarında fark olacaktır. Bu ifade yanlış olmuş olacaktır.
Şimdi dünya nüfusunun kıtalara göre dağılımı var. Özellikle Asya kıtasında inanılmaz bir fazlalık var. Dünyanın %60'ı Asya'da yaşıyor ki diğerlerine bakarsanız Avrupa'da %10, Afrika'da %16, Güney Amerika'da %8,5 gibi bir oran var. Amerika'da %5'e yakın, Okyanus'ta %1 bile değil gibi düşünebilirsiniz. Bundan dolayı Asya'daki en yoğun kıta tabii ki de Asya olmuş oluyor. Bundan dolayı kilometre kareye 142 kişi düşerken Okyanusya'da sadece kilometre kareye 5 kişi bile düşmüyor. Baktığımızda dünya nüfus yoğunluğu haritası verilmiş. Baktığımızda renklere göre kilometre kareye kaçar kişi düştüğünü çok rahatlıkla söyleyebilirsiniz. Zaten belli yerler var. Çok ufak ülkeler genellikle bu aritmatik nüfus yoğunluğu çok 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 fazladır diyebilirsiniz. Mesela örnek veriyorum, Çin'e baktığımızda S açısından değersel anlamda kilometre kareye 100 ila 200 kişi düşüyor. Baktığımızda Çin çok kalabalık ama ülke de çok geniş olduğu için bunu söyleyebilirsiniz. Genel anlamda şöyle bakabilirsiniz. Kıyaslama açısından söylüyorum bunu. Çin'le Amerika Birleşik Devletleri'nin büyüklüğü eşit seviyededir. Tamam mı? Büyüklüğü eşit seviyededir. Yani çok ufak farklar var aralarında. Ama birisinin nüfusu 1,4 iken, yani 1 milyar 400 milyonken diğerinin sadece nüfusu 400 milyon bile yok. Arasında 1 milyardan daha fazla fark var ki ondan sonra nüfus yoğunluğunda bir değişiklik var. Tamam mı? Ama baktığımızda çok ufak ülkeler olmasına rağmen şurada İtalya'nın hemen güneyinde gözüküyor mu bilmiyorum ama Malta var. Malta normalde ufak çok kaç nüfuslu diyebileceğiz. 1 milyon bile nüfusu olmayan bir ülke. Ama baktığımızda nüfus yoğunluğu çok fazla. Niçin? Çünkü zaten alan çok ufak. Mesela burada Bangladeş var. Veya buralarda ufak ufak mesela Singapur var. Veya burada aynı şekilde Katar gibi ülkeler vesaire var. Bahreyn gibi ülkeler var. Buralarda ülkenin nüfus yoğunluğuyla alakalı bir durum diyebilirsiniz. Yani alanıyla da alakalı bir durum. Nüfusu en fazla olan ilk 10 ülkeyi gösteriyor. Ama Çin birinci sırada. Hindistan hemen arkasında, yakında geçer büyük ihtimal. Zaten bu 2018 verisi güncel verilerde az kalmıştır yakalamasına. Amerika Birleşik Devletleri'nin bir sonra arkadan gelirken sonra giderek azalmaya başlıyor. Özellikle ilk iki çok yüksek bir seviyede. Baktığımızda bir soru çözelim hemen. Dünya nüfusunun %90'ı karaların %20'den daha az bir kısmında toplanmıştır. Buna göre %20'lik alan içerisinde de belirli bölgelerde nüfus yoğunluğu bakımından öne çıkmaktadır. Buna göre yukarıdaki haritalarda numarayla gösteren yerlerin hangisinde bulunduğu kıtada nüfusun en yoğun olduğu yerler arasındadır demiş. Soru aslında şu açıdan çok güzel bir soru. Normalde bu soruya direkt ne deriz? Hemen Asya çok kalabalık, hemen seçelim falan filan deriz ama seçtiği yer görüyorsunuz. Asya'nın soğuk kısımları. Burada nüfusun çok yoğun olduğunu söyleyemeyiz. Bundan dolayı baktığımızda ne diyebilirsiniz? Bulunduğu kıtanın en yoğun olduğu kısımları açısından bakalım. Asya'nın çok yoğun nüfuslu olan kısımları daha aşağıda, daha sıcak kısımlarında veya bu şu kısımlarında diyebilirsiniz.
Ve Avrupa'nın yoğun kısımları biraz daha burada. Yani batı kısmında. Bu da kuzeyinde değil. Soğuk çünkü burası. Kuzey Amerika'nın ama bu kısımlarında çok dağlık alanlar var. Bundan dolayı çok kalabalık nüfuslu yoğun alanlar değil. Biraz daha doğusunda veya iç kesimlerine yakın şu alanlarda bulunuyor diyebilirsiniz. Güney Amerika'nın bu kısımları, yani batı kısımları değil de daha ziyade doğu kısımlarında birkaç şehir var. O aralar çok yoğun daha ziyade. Ama Afrika'ya baktığımızda dünyanın en kalabalık ülkelerinden bir tanesi Nijerya hemen şurada bulunuyor. Bunun hemen burada bulunmasıyla beraber hemen aşağısında mesela Kongo vesaire var. Buralarda kalabalık ülkeler, Kamerun gibi ülkeler de var. Bunlardan dolayı aslında soru direkt aklımıza şu getirebilir. Asya'yı direkt seçerim. Avrupa tabii ki de öyle. Kuzey Amerika tabii ki de çok yoğun. Ama baktığımızda cevabımız bunun da 4 oluyor. Kıtaya göre kıyaslamamız gerekiyor. Birbirleriyle kıyaslamıyoruz. Ki zaten öyle yapsak bile hepsinin önüne geçerdi. Şimdi baktığımızda birkaç yer gösterilmiş. Bu birkaç yerin baktığımızda hepsinin ortak özelliği nedir gibi düşünebilirsiniz bu anlamda. Hepsinin nüfusun fazla olmasının hangisiyle alakalıdır? Ki baktığımızda Kuzey Amerika'nın doğusu, Avrupa'nın batısı, Doğu Asya, Güney Asya tam olarak kritik şu nokta Afrika'nın en işlek bölgesi diyebileceğimiz bu alan tabii ki de ekonomik anlamda çok fazla çeşitli bir bölgedir. Refah düzeyi her yerde eşit değil. Yani Güney Asya ve Afrika'da değil. Tarım alanlarının verimliliği her yerde eşit bir şekilde değil aslında baktığımızda. O eskiden de şimdilerde değil. Siyasi istikrarın kesinlikle Afrika için bunu söyleyebiliriz. İklim koşullarının elverişliliği. Tabii ki de burada iklim koşullarının elverişliliği çok fazla ön plana çıkıyor. Ama burada daha ziyade ekonomik faaliyetlerin çeşitliliği daha ön plana çıkması gerekir. Çünkü hepsinde eşit değil. Burada ise çok sıcak, çok nemli bir iklim varken buralarda daha serin iklimler var. O yüzden elverişlilik biraz daha farklı göstermiş oluyor diyebilirsiniz. Şimdi burada 5 tane nokta verilmiş. Bu 5 noktanın 4'üyle alakalı bilgi verilmişken bir tanesiyle alakalı bilgi verilmemiş diyebilirsiniz. Bunlara bir bakalım. Şimdi bir noktalı birdeki isterseniz yani öyle değil de bilgileri okuyalım. Sıcaklık değerlerinin yüksek olması, toprak veriminin düşük olması, düşüklüğü ve nüfusun seyrek olmasına neden olmuştur. Hem sıcaklık yüksek olacak ve toprak verimi düşük olacak. Baktığımızda zaten sıcaklığın yüksek olacağı diyebileceğimiz 2 ve 3 var. Büyük ihtimal 3'ü kastediyor ama gene devam edelim. Yağış ve sıcaklığın fazla olması gür bitki topluluklarını oluşturmuştur. Evet. Zaten bu iki, burada 2'yi kastediyor, burada da 3'ü kastediyor. Dağlık ve engebeli yüksek arazi şartlarının insan yaşamını zorlaştırdığı için nüfus yoğunluğu <clears throat> azdır. Bundan dolayı 5'i kastediyor. 2, 3, 5 gitti. Ya 1 ya 4 kaldı. Yeraltı ve yerüstü kaynakların bol olması nüfus yoğunluğu üzerine olumlu bir etki sağlamıştır ki Güney Amerika dünyanın en fazla maden çeşitliliği açısından olan ülkelerinden bir tanesi biliyorsunuz. Ama burası Alaska. Çok fazla da önemli bir şey yok aslında baktığımızda yoğun nüfuslu ve insanların buralarda alakalı herhangi bir bilgi verilmemiş. Bundan dolayı 1 2015 YGS'de çıkmış bir soru. Ölçme ve değerlendirmeye bakalım şimdi. Beraber bunlarla alakalı bir boşluk dolduralım. Belli bir alanda yaşayan insan sayısı olanın yüz ölçümüne bölünmesiyle Hangi nüfus bulunur? Tabii ki de aritmatik nüfus yoğunluğu bulunur. Bir sonrakine geldik. Ne diyebilirsiniz? Kuzey Amerika'nın doğusu, Batı Avrupa ve Doğu Asya'da faaliyetlerin nokta nokta faaliyetlerin gelişmesiyle dolayı sık nüfuslu bölgeler arasındadır. Özellikle Kuzey Amerika'nın doğusu derse her zaman aklına neresi gelmesi gerekecek? Sanayi gelmesi gerekecek. Himalayalar, Kayalık, Ant Dağları başta olmak üzere yüksekliği fazla olan dağlarda nüfus azdır. Çok rahatlıkla bunu söyleyebilirsiniz. Güney Avrupa, Mezopotamya Ovası, Mısır Deltası, Hindistan, Çin, Brezilya ve Arjantin'in nokta nokta faaliyetler sayesinde nüfus yoğunlaştığı yerler örnek olarak verilebilir ki bunların hepsinin ortak özelliği tabii ki de tarımsal özellikleridir. Çok rahatlıkla söyleyebilirsiniz. Almanya'nın Ruhr bölgesi, ABD'nin Apalaş Dağları, Güney Afrika Cumhuriyeti'nin Johannesburg şehri tabii ki de madenlikle alakalı bir nüfuslanma gerçekleşmiştir. Bir de bir doğru yanlışlara bakalım sonra tamamlayalım. Nüfus yoğunluğunun en fazla olan kıta Avrupa kıtasıdır. Doğru bir bilgi mi? Hayır, Asya'ydı biliyorsunuz. Geldik çöller, kutup bölgeleri ve ekvatoral bölgelerde 1000 metre yükseltinin altındaki yerlerde seyrek nüfuslu alanlardır. Bu her yer için eşit değil. Çöller ve kutuplar için eşit değil. Bu anlamda çöllerle kutuplar bu şekilde genel anlamda baktığımızda hep bu bölgeler yani şurada zaten bu 1000 metreyi vermesinin sebebi ekvatoral bölgedeki 1000 metre. Çöllerle kutupların ikisini kıyasladığımızda çok rahatlıkla ikisinin seyrek nüfuslu olduğu yerler söyleyebilirsiniz. Ben soruyu okurken biraz yanlış anladım. Genel olarak hepsinin 1000 metre yükseltisinin altındaki yerleri vesaire kastediyor zannettim. Ama genel anlamda baktığımda sadece ekvatoral bölgedeki 1000 metrenin yükseltinin altındaki seyrek nüfuslu alanlardır. Doğru bir ifade. Şiddetli kuraklık ve yüksek sıcaklık nedeniyle dönenceler civarında karaların iç kesimleri seyrek nüfusludur. Doğru bir ifade bu. Geldik özellikle Adriyatik ülkelerinde Norveç, İsveç ve Finlandiya yaz döneminde deniz turizminden dolayı nüfus artar. Ki birincisi şöyle bir şey belirtmek istiyorum. Adriyatik ülkelerini aklımıza getirdiğimizde bu İtalya'nın civarı olması lazım. Zaten burada verdiği ülkelerin hepsi yanlış. Ki zaten bu ülkelerde yaz turizmiyle alakalı hiçbir zaman nüfus artmaz. Yani bu ülkeleri yazması komple yanlış. Adriyatik zaten sırf şu ifade bile yanlış. Adriyatik dediğinde aklımıza İtalya olabilir, Hırvatistan olabilir, Bosna Hersek olabilir, Karadağ olabilir, Arnavutluk, Yunanistan gibi ülkeler olabilir. Bundan dolayı bu yanlıştır. Tarıma elverişli topraklar ve gür otlakların bulunduğu meralar tarım ve hayvancılıkla uğraşan insanlar için elverişli alanlardır. Bu da doğru bir ifade olacaktır. Bundan dolayı burada tamamlıyoruz. Kaldığımız yerden bir sonraki videoyla görüşmek üzere. Esen kalın.